Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ev turu çekeceğiz. Çünkü evimizi bayağı bir değiştirdik. Bir de tabii ki de misafirimiz var. Evet arkadaşlar, benim adım Meltem. Benim adım Meltem. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bizim ailemizden değil bu canavar bir tane. Biz onu insan haline çevirmeye çalıştık yani. O zaman ev turumuza başlayalım. İlk öncelikle girişten başlayacağız. Şöyle. Girişte iki tane bebek arabası var. Bir tane Atlas'ın, bir tane de Lia Mina'nın. Arkadaşlar ben gerçekten Lia Mina'nın eski adını çok özledim. Leloş. Sizce değiştirmeli miyim? Hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, böyle iki tane bebek arabası var. Kedi var. Kedinin böyle çantası var. Mektup e, koyma için bir tane kutu var. Zilimiz var. Zilimizin sesini dinleyelim. Sesimizi biraz açalım ya. Biraz ses verelim ki sesi duyulsun. Zilimizin sesi de bu şekilde arkadaşlar. Giriş bittiyse kapımızı açalım. Evet arkadaşlar. Söyle. Biz sizin kucaklarınızdan indik. Çocuklar bizim kucaklarımızdan indi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da böyle çamaşır makinesi, deterjanlar, deterjanlar. Böyle. Temizlikçimiz Bella şu an izinde. Ee, Atlas'ta yani Atlas'ta şu an teyzesi Gül'de. Onu teyzesi Gül'e bıraktık. Süpürgemiz. Sonra ütü yapma yeri. Böyle temizlik için aletler. Böyle burası. Bu da Bella'nın temizlik için e, getirdiği eşyalar. Evet arkadaşlar. Asansörümüz de bu şekilde zaten bu evde yaşayanlar bilir Toca Boca'da. Asansörümüzün içi biraz dağınık olabilir. Kapatalım. Evet arkadaşlarım. Biz şu an ailede kaç kişiyiz biliyor musunuz? Çocuklar beş tane. beş, altı, yedi, yedi kişiyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiyiz arkadaşlar. Biz aile olarak yedi kişi, yedi. Neyse. Bol sohbetli bir video olacak. Harika bir video olacak. Kaç kaç gündür video atmıyorum uzun. Arkadaşlar. Böyle mutfağımız her zamanki gibi. Mutfağımızı değiştirmedik çok fazla. Burası da böyle. Yemekler döktürmüşüm ben yine. Evet arkadaşlar, Alya her zaman döktürüyor. Evet, buzdolabımızın içini gösterelim. Bu şekilde.
Buranın içinde de böyle tost makinesi falan var. Burada da air fry, tabaklar, çanaklar falan var. Arkadaşlar, arkadaşlar aslında yemek masası bizim buradaydı. Burada dolaplar vardı ama değiştirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çocuklar gelin sizin oyuncak odanızı siz kendiniz gösterin. Tamam anne, geliyoruz. Hadi gel Meltem. Ay arkadaşlar, böyle ufak tefek şeyler olabiliyor. Teker teker gelin kızım. Ben geldim. İşte ufak tefek böyle aksilikler olabiliyor videolarda. Meltem sen de gel. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burada kesin bir, bir yere benzeteceksiniz burayı. Burayı kesin bir yere benzeteceksiniz. Burası neresi? Tokalife King'in biz odasını yapmak istedik. Gerçekten çok güzel yapmış. Buradan Tokalife King'e saygılar duyuyorum. Ama çok özür dilerim arkadaşlar. Ne yapayım, hoşuma gitti. Tokalife King'in aynı odasını yaptım. Ee, kusura bakma Tokalife King. Çok özür dilerim ama yaptım artık, e, oda fikri bulamıyordum. Ben de artık mecbur internetten baktım ama eşyaları biraz farklı arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. Linçlemeyin lütfen. Evet arkadaşlar, linçlemeyin. Evet arkadaşlar, benim annem ve babam üzülüyor. Bizim kanalımız da vardı ama kardeşim aldı yani. Benim kardeşim. Evet arkadaşlar, benim çocukların kanalı da vardı ama kardeşim aldı. Maalesef. Osimhen mi ne yapmıştı? Erkek kızdır ama erkek şeylerine bakıyor yani. Bir şey olmaz. Şimdi odamızı göstermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, burada bir tane ev var. Lilia ve Meltem Leloş oynuyor. Yani Leloş'um. Ben ona Leloş diyorum. Arkadaşlar e, Leloş'un eski adını da söyleyebilirsiniz Leloş'a. Leloş burası Leloş'un e, ve Lilia'nın Meltem'in oynadığı bir yer. Burası da böyle bir ev. İki tane ev var. Buranın içinde de böyle yumurta. İçinde yumurta var. Bakın göstereyim. Ama biz yiyemiyoruz. Oyuncak olarak kullanıyoruz. Burada da slime'larımız var. Burada küçük bir köpek var. Origami setimiz. Çaydanlık setimiz. Böyle bir tane karavan. Yılbaşı ağacı. Kuromi falan fistanla oluşan. Evet arkadaşlar, lafları da yani rafları da ben göstereyim. Heyecandan konuşamıyorum. Çünkü bu oda çok güzel. Ta, e, kim yaptı? Tabii ki de Tokalife Ron e, Alya yaptı ama Tokalife King'den özenmiş olabilir.
Evet arkadaşlar. Burada da bir tane köpüş var. Kurbağa var. Silah gibi bir şey var. Slime'lar. Yıldızlı böyle gece lambası. Böyle uçan bir şey. Böyle uçuyor bu. Böyle. Bir tane dondurma var. Popitlerimiz var. Yılan ve oyuncak. Evet arkadaşlar burası da böyle. Evet. Banyoyu da böyle biz gösterelim. Bu kutuda zaten e, yılbaşı ağacının kutusu. Banyoyu tam yerleştirmedim eşyalarını. Çünkü evi daha yeni yaptım. E, banyonun eşyaları da böyle. Yani eşyaları yok ki böyle diyorum ben ya. Arkadaşlar yedi dakika boyunca videodayız. Hala bu katı bitiremedim. Burası da böyle bir raf. Buraya eşyalar gelecek tabii. Bunun içinde boş tabii. Burası da böyle işte jacuzzi, çöp möp. Böyle işte banyo dediğin böyle olur. Başka nasıl? Hangi türlü olacak? Neyse arkadaşlar. Biz üst kata çıkıyoruz. Videoyu durduramadığım için mecbur bekleme anımızda çekeceğiz arkadaşlar. Çocuklar hadi siz de gelin. Tamam. Arkadaşlar bu arada videolarım yirmi sekiz dakika veya üzeri çektiğimde yüklenmiyor. Nedenini bilmiyorum ama yüklenmiyor arkadaşlar. Evet şimdi üst kata gidiyoruz. Şimdi bekleme anı gelecek. Bekleme anı gerçekten bıkıyorum ben. Toca Boca bekleme anı olmasa vallahi çok güzel bir oyun. Gerçekten çok güzel bir oyun ama bekleme anı olmazsa daha da özel bir oyun. Arkadaşlar bu arada böyle bir şey var. Ee, zamanlayıcı var. Ben bir türlü bunu oyunlardan çıkaramadım. Her oyunda geliyor. Sizde de geliyor mu? Gerçekten arkadaşlar ben bu zamanlayıcı yüzünden videolarımı da çekemiyorum. Arkadaşlar bu arada e, inşaat var bizim oralarda. Ses gelirse özür dilerim. Ama geldik üst kata. Üst katımızın bahçesi yine aynı. Koltuğunu tek değiştirdik. Böyle zaten izleyenler, videolarımızı izleyenler, bizi takip edenler bilir. Arkadaşlar yeni bir hamster edindik biz. Evet arkadaşlar çok tatlı. Evet arkadaşlar çok tatlı. Neyse. Arkadaşlar burada da gardırobumuz var.
Biz kış evi de yaptık bu arada. Kış evinde ayrı bir videoda tanıtacağız. Burası benim makyaj masam. Yani makyajları koymak için. Daha içi boş. Sadece parfüm marfüm var. Burası da gardırobumuz. Burada benim elbiselerim. Burada Roman, Ron'un elbiseleri. Burada da şapkalar falan fistan var. Arkadaşlar bu parfümün kokusuna ben bayılıyorum. Sıkayım. Gerçekten sıkmaya çok fazla kıyamıyorum. Öyle yani. Burada da bizim yatağımız var. Leloş bazenleri buraya geliyor. Korkuyor çünkü iki buçuk yaşında arkadaşlar. İki buçuk yaşında bir bebek yani. Daha konuşmayı bile bilmiyor. Çok fazla Lilia'dan öğreniyor sürekli konuşmayı. Çünkü odaları aynı yerde. Arkadaşlar burası da Roma'nın odası. Bayağı bir değiştirdik. Biz de geliyoruz ya. Biz de bekliyoruz. Meltem sen de gel hadi. Neden böyle duruyorsun? Evet arkadaşlar burası da Roma'nın odası. Böyle yatağını değiştirdik. Artık yani Roma büyüdü ya. Büyüdü. Büyüdü gerçekten arkadaşlar. Büyüdü büyüdü. O yüzden böyle havalı bir oda yaptırmam istedi. Biz de böyle bir oda yaptırdık ama en pahalı oda da Roma'nın yani. Evet arkadaşlar ne yapayım, bilgisayar bir yeri bile var. Evet arkadaşlar bilenler bilir, burası eskiden e, tuvaletti. Hatta bize kışkırtma yapmışlardı. Bilenler bilir. Evet arkadaşlar ve burası da e, aslında e, Leloş'un odasıydı. Yani Lia Mina'nın odasıydı. E, biz böyle giysi odası yaptık çünkü giysilerimiz gerçekten çok fazla. Ve çantalarımız. Özellikle Lia, Lilia'nın çantaları o kadar çok ki her sene yeni yeni çantalar alıyoruz ama beğendiremiyoruz. Böyle Atlas için ele atmalık, yani tatile gittiğimizde falan kullanmalık bir çanta. Burası böyle gardırobumuz pembiş pembiş. Burada çantalar var seyahat için. Bu arada arkadaşlar bir gün boyunca yirmi dört saat boyunca karavanda kaldık videosu da gelecek. Bugün. Evet, burası da Lilia'cığımın ve Leloşucuğumun odası. Ay duygulandım resmen. Duygulandırdınız ama beni. Duygulandım. <laughs> Hmm, hatırlayanlar vardır. Meltem gel. Kızım siz niye ders çalışmıyorsunuz? Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade. Haydi bana müsaade. Çocuğum bak.
<laughs> Evet, burayı da siz gösterin. Evet arkadaşlar. Evet. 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 Çocuğum. Videodayız videoda. Ade. Ade. Efendim. Neyse. Lelaş konuşmayı çok fazla bilmiyor. O yüzden Lili'yi anlatsın. Evet arkadaşlar, burası gardırobumuz. Çok hızlı bir şekilde anlatıyorum. Çünkü videonun vakti bitiyor. Yani burası böyle elbiselerimiz. Benim makyaj çantam. Burası da böyle tabletlerimiz, oyun konsolu falan. Burası da su çantamız var. Burası da böyle kekik, falan, fıstan. Bir sürü. Burası da böyle. Burası da Meltem'in yatağı. Burası da Liamina'nın yatağı. Ayıcık hastası. Ayıcıklar gerçekten bayılıyor. Bu da bizim minik dostumuz Pudi. Pudi. Bu da Sinevero. My Melody oyuncağım falan. Burası da böyle kalpli halım. Evet arkadaşlar. Burada da böyle aynam var. Ay ayna diyorum. Bu ayna mı? Yani ışık, gece lambası. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Gerçekten dört bin abone için çok teşekkür ederim. Ama beş bin abone de yani benim hedefim. Hedefim elli bin arkadaşlar. elli bin olamamıza daha çok var. Ama çabalıyoruz işte. Görüşürüz. Diğer videolarda bekleriz sizi.